Merhaba Turrehberin takipçileri. Sizleri Beşiktaş Akaretler'den sevgiyle selamlıyoruz. Burası Beşiktaş ve Maçka arasında e, Avrupa tarzında yapılmış muhteşem yapıların olduğu bir yer. Akaretler Yokuşu. Bu görmüş olduğunuz sıra evlerde e, ilk toplu konut. Osmanlı döneminde yapılan ilk toplu konut inşaatlarından en güzel örnek. Evet, burası bin sekiz yüz yetmiş beşte Sultan Abdülaziz tarafından Dolmabahçe Sarayı'nın önde gelen bürokrat ve memurlarının oturması için lojman olarak yapılmış sevgili takipçiler. Şöyle size gösterelim. Hemen e, buradaki en önemli yapılardan biri olan otuz altı numarayı da sizlere göstermek istiyorum. Önünden geçtik gittik. Burası Mustafa Kemal Müzesi. Akaretler'de bulunuyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü bir dönem Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ailesiyle birlikte İstanbul'a geldiğinde kaldığı, kiraladığı ilk evdir. Atamızla ilgili okuduğumuz bütün kitaplarda da bu ev hakkında bilgi sahibi oluyoruz. E, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında Atatürk bu evde sık kalıyor sevgili takipçiler. Annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule Hanım ve manevi oğlu e, Abdurrahim Tunçok burada kiracı olarak kalmış. Üç katlı beş yüz kırk metrekare kullanım alanı olan bu ev bugün az önce de söylediğimiz gibi Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Mustafa Kemal Müzesi. Burası e, hafta içi dokuz on iki ve on üç on altı saatleri arasında gezilebiliyor. Ücretsiz gezilebiliyor. İçinde çok fazla e, eşya ya da hatıra göreceğim beklentisiyle girmeyin ama e, Mustafa Kemal'in uzun süre konakladığı bu yapıyı görmek de önemli. Ve Akaretlerin o güzel çınarları, o güzel ağaçları karşımızda. Evet, Akaretlere tekrar geri dönelim. Burası e, söylediğim gibi lojman olarak yapılmış. Mimarı ise sarayın ünlü mimarı Sarkis Balyan. Akaret kelime anlamı olarak gelir getiren mülk anlamına geliyor sevgili takipçiler ve e, Akaretler ismi de oradan geliyor. yüz otuz sekiz konuttan oluşan bu evler önce kira getirilecek şekilde inşa edilmiş ve e, burası Aziziye Camii'nin inşaatına destek olması açısından da inşaatı hızlandırılmış bir yer Akaretler. Gerçekten burası çok keyifli. E, Şair Nedim ve Süleyman Seba caddelerinin kesiştiği noktada hemen e, alt taraftan sol aşağıdan karşıdan yürüdüğünüzde Beşiktaş'a çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Dolmabahçe hemen ileride sağdan gittiğinizde e, karşınıza çıkıyor. Burası kafeleriyle, güzel kitap evleriyle, e, şık mağazalarıyla artık gündemde.
E, lüks oteller, önemli gece kulüpleri de Akaretler'de yerini almış. Evet sevgili takipçiler, e, burası söylediğim gibi e, ilk toplu konut yerlerinden biri. Daha sonra tanınan iş adamları bu bölgeyi e, tadilatla yenilemiş. O dönemin eserleri korunmuş, bozulmamış. Fakat artık Avrupa'yı, Fransa'yı andıran bir cadde, bir yol, bir mekan haline gelmiş. Hemen şimdi şu göbeğe indiğimizde de bakın şuradan devam ettiğinizde Beşiktaş'a doğru gidiyorsunuz. Aşağı indiğimizde de bizi bakın Boğaziçi karşıda. Bugün hava biraz kapalı ve soğuk. Denizi çok iyi göremeyebilirsiniz ama deniz de karşıda. Şöyle sıra evlere doğru bakalım. Bir de şöyle bakalım. Bu yol e, yukarı çıktığınızda sizi Maçka'ya, Maçka'nın devamında da Nişantaşı'na götürür. İTÜ'nün Maçka kampüsünün önünden geçeceksiniz. E, İstanbul'un en önemli yapılarını göreceksiniz ve e, teleferiğe binme şansınız da var oradan. Bakın burası da Beşiktaş'a doğru ineceğiniz cadde. Gerçekten Akaretler şehrin gülen yüzü, şehrin modern yüzü korunarak bugüne kadar gelmiş. Ve gördüğünüz gibi yüz otuz sekiz konuttan oluşan bu güzel bölge ilk günkü güzelliğinde sizleri içine çekiyor. Biz hepinizi Akaretler'den, bu güzel yapıların önünden sevgiyle selamlayarak yolumuza devam ediyoruz.